Herkese merhaba. Jinx Her Şeyi Düzeltir mini oyununun tam çözümüyle karşınızdayım. Bu videoda Part bir, Part iki ve Part üçü tam çözüm halinde bulabilirsiniz. Kısımların zaman kodlarını açıklamaya yazarım. Böylelikle hangi kısmı izlemek istiyorsanız kolaylıkla erişebilirsiniz. Hadi başlayalım. Arcane'i bitirdiğimiz için bunu işaretliyoruz.
Sayın tek kolla yine birlikte çalıştığımızı düşünsene. İnanılmaz. Ama önce yumruğunu yerine koymam lazım. Bu kolu taşıyıp durmak istemiyorum. Bir yere bırakayım.
Jinx'in mekanından başlıyoruz. W A S D hareket tuşlarımız. Sağ tıkla etrafa bakabiliyoruz. Sevika'nın kolunu yapmaya çalışacağız.
Uslu uslu otur sol kol. Hmm, burası ıvır zıvır dolu. Bir sağa sola bakınayım bari.
Sağa sola bakınıyoruz. Bu kutuyu alalım.
Uuu, ıvır zıvır kutusu. Hepsini alıyorum. Manyak güçlü ölüm yumruğu çok yakında hazır. Uzayan kablosuyla artık daha da uzağa gidebiliyor. Bobini iyice çözülmüş. Almadan önce kendim sarsam iyi olacak.
Burada makarayı sarmak için tıklayacağız. Ama bu tıklamaları ne hızlı ne yavaş yapmamız lazım. Kararında tıklamalıyız. Hızlı tıklayınca şurada işaret çıkıyor zaten.
Ve hiçbir yere gidemiyoruz. Seni şöyle söküp çıkaralım.
Bunu da yerine koyalım. Ivır zıvırı koymamıştık, onu da koyalım. Şimdi patlangaç ve isimlik kaldı. O da burada görebilirsiniz.
Benim poligondan bir iki hedef eksilse de bir şey değişmez ya. Patlangaç! Seni kim tutturmuş böyle buraya? Bu yolun sonu seni serbest bırakır herhalde.
Patlangaca belli açılardan vurarak serbest bırakacağız. Buradan değil, bu taraftan.
Hadi bakalım patlangaç, Hatta'ya gidiyoruz.
Jinx'in dublajı çok iyi. Buradan geçiş yok. Bu tarafa gideceğiz.
Sakın şimdi patlama, çünkü patır patır çıkıyoruz yola.
Bu kim? Rastgele bir haydut.
Şimdi pes edemezsin pat pat.
Neredeyse vardık. <laughs>
Çıktı ve düştü.
Hadi çat pat, seni yeni yuvana götürelim.
Bunu da yerine koyduk. Tek bir şey kaldı bu bölüm tamamlamak için. Zaten şu gülen Jinx deli yüzleri size yolu gösteriyor. Burayı full yeşil yapmamız lazım.
Milo'dan bir şeyler kapmışımdır herhalde.
Skyrim oynayanlar burayı iyi yapacaktır.
Hadi işine bak kilit.
<laughs> Böylelikle kilidi de açtık. Bir tek bunu alabiliyoruz.
Ellerime kaç kart sığar acaba?
Bakamıyoruz yukarı.
<sighs> En sevdiğim kısma geldik.
Şimdi birleştir.
Sevika'ya barış teklifi yumruk atmaya yarıyor. Harika. Güzel oldu.
Bence de.
<coughs> Bu çok tuhaftı. Ama neyse.
Arcane'de de Sevika'nın kolunu yaptıktan sonra Vi ve Caitlyn'den oluşan fedai grubu mekana Zaun grisi bombalarıyla giriyordu. Bu minigame'in sonu oraya bağlanmış. Devam edelim.
O gerçekten Vander mıydı? O bakış öyle olmalı. <sighs> Takip edemeyeceğim kadar hızlı ama onu kendime çekebilirim. Geçmişi hatırlatacak bir şey lazım sadece. Ve burası anılarla dolu. Işıkları mı açsam acaba? Hani görmek için falan.
Şimdi ikinci bölümdeyiz. Burası son damla. Arcane izleyenler bilecektir ki burası Vander'ın mekanı. Işıkları mı açsam acaba dedi. Açalım ışıkları.
Sevika da böyle biri işte. Hep bozuyor, hiç onarmıyor.
Bu fanusların üçünün de aynı anda dolması lazım. Yani üstteki çizgileri aynı anda geçmeleri lazım. Ortadaki daha geniş bir fanus olduğu için o biraz daha yavaş doluyor. Soldaki ondan biraz daha hızlı, en sağdaki ise bir anda dolu veriyor. Bunu iyi ayarlamanız lazım. Ortadaki yarı seviyesine geldikten sonra diğerlerini başlatabilirsiniz.
Çocuk oyuncağı.
Şu eski müzik kutusunu dinlemeyi çok severdi. Bir şarkıyla dans ederdi hep. O şarkıyı şimdi açabilseydim.
Şarkıyı açarız ya. Niye açamıyoruz ki? Biz açarız şimdi.
Üf! Vi ve Sevika seni fena hırpalamış galiba ufaklık.
Vi ve Sevika burada kavga etmişti. Birinci sezonda.
Uf! Şu pim çok fena olmuş. Eski icatlarımda aynı pimlerden kullanıyordum. Bodrum'da birkaç tane kalmış olmalı.
O zaman Bodrum'a gidelim. Bodrum'a nereden gidiyoruz? Buradan mı? Hayır. Panonun oradan dümdüz ilerledik. Şurası Bodrum'a iniyor. Buralarda bir şey yok.
Galiba buranın anahtarını bara koyuyorlardı.
Barda anahtar var. Tamam. Anahtar.
Tüttürüdü. Bunu ben alıyorum. Teşekkürler.
<laughs>
Geldik yine Bodrum'a. Aynı eskisi gibi. Bunu yapabilirim. İçeride hayaletlerden başka bir şey yok.
Eskiyi hatırladığı için korkuyor tabii haliyle. Travmaları var Jinx'in.
Eski arkadaşlarım bıraktığım yerde duruyorlar.
Müzik de bir anda girdi.
İhtiyacım olan şey birinde olmalı.
Vi'nin küçük şeyi var. Küçüklük halinin posteri. Resmi. Şu değil mi?
Daddy Beyciğim, üzgünüm ama ihtiyacım olan pim sendeymiş.
Burada.
Neyse ki onu alsam da patlamazsın.
Pimi alacağız. Şöyle çevirelim. Şuradan açalım. Şu tarafı da açalım. Aslında buranın olayı dış halkaları aça aça göbekteki pime ulaşmak. O yüzden deney deney yapabilirsiniz.
<laughs> Jinx bir, Daddy Bey sıfır. Galiba müzik kutusunu tamir etmek için gereken her şeyi aldım.
Bomba imha uzmanı oldum kardeşim burada ya. Zaten sınırsız deneme hakkınız var burada. Başka bir şey yoktu değil mi burada? Yoktur ya. Çıkalım. Müzik kutusu.
<laughs> Hay aksi. Kesin bir şey unutuyorum. Hmm, kolların kırılmış. Neyse ki yenilerini nerede bulacağımı biliyorum.
Nerede bulacağız yenilerini? Bu yukarıyı boşuna yapmazlar. Kesin yukarıdadır. Evet. Yol da orayı gösterdi. Burası, burası evet. Bunları alırız.
Üzgünüm dostum. Bunlara senden daha çok ihtiyacım var.
Yalnız güzel mekan yapmışlar.
Pekala Jinx. Bu hurdayı tamir etme vakti.
Giden parmağı.
Tada! Aa, plak yokmuş. En sevdiğimiz şarkı. Benim en sevdiğim şarkı. Silco almış olmalı. Güvende tutmak için saklamıştır.
Silco'nun odası.
Salaklar topluluğu. Mekanın sahibiymiş gibi kasıla kasıla gezerlerdi. Ama Silco'nun uşağı olduklarını herkes biliyordu.
Güzel yapmışlar burayı. Arcane izlemeyenler bu ne kardeşim diyordur ama.
Hiçbir şey eskisi gibi değil.
Silco'nun odasına geldik. Evet. Bu tavana bilerek baktım. Yukarıdan atlıyordu ya Jinx sürekli.
Aa, kupacık. Bu gidişle sen hepimizi gömeceksin.
<laughs>
Zaten temiz hava almanın bir yolunu bulup bunu kendine saklamakta tam bir kimya baronunun yapacağı iş. Keşke plak hariç bunu havaya uçurabilseydim. Oh, anlaşılan sıkıcı yoldan yapmam gerekiyor.
Buranın şifresine ben internetten baktım. dokuz yüz otuz yedi.
Burada bir yerde vardır bunun şeyi de. Ben internetten baktım yani.
Bingo!
Uğraşmamak için.
Artık dinleyebiliriz. Umarım sen de dinliyorsundur Vander.
Kesin şurada bir yerde yazıyordur. Silco'nun kayıtları falan vardır, orada yazıyordur. Kapı nerede? Ha. Vander'ı çağırma vakti.
<laughs> Şarkımızı açtım Vander. Dans ettiğimiz şarkıyı. Ben, sen ve Vi.
Arcane'in açılışı da böyle plakla açılıyor ya.
Yaptığı her şeyden sonra, yaptığımız onca şeyden sonra. Aile buluşmasının zamanı geldi. Beni öldürmeye çalışmasa bari.
<laughs> Çok tatlı olmuş ya. Jinx Her Şeyi Düzeltir'in üçüncü kısmının tam çözümünü yayınlandıktan hemen sonra çekiyorum. Bu yüzden hiçbir yere bakamadım. Bulmacayı çözmek için biraz dolanabilirim. Dolandığım bölümleri zaten keserim. Arcane'i bitirdiğimiz için bu ekranı bir daha gösterme diyoruz ve giriyoruz.
Dikkatini topla Jinx. Yukarıda saat işliyor ve onları kurtarman gerek. Bunun için sadece bir silaha ihtiyacın var.
Sanırım son savaşa desteğe gitmeden hemen öncesi bu.
Hmm, eşyalarımı koyacak bir masa bulmam lazım.
Masa bulmamız lazım. Masa zaten önümüzde. Silah yapacak.
Dur şimdi. Bir mega silaha mega güç kaynağı yakışır.
Hex cevheri mi bulacağız? Solda var bir şeyler. Kamerası çok hızlı.
Tam da ihtiyacım olan şey. Ama yakıt kapasitesi yetersiz. İyi, geliştireyim bari.
Aynılarını tekrar ediyoruz. Random gelebilir size bu. Belli olmaz. Yine de takip edin siz.
Baloncukları patlatmamam gerek. Baloncuklar için bile bu kadar güç kullanıyorlar. Alaz ışıkların bana ihtiyaç duymasına şaşmamalı.
<laughs> Şimdi çekiyoruz kolu. Beşli gelmez umarım. Geldi.
Geliştirilmiş yakıt kaynağı. Çok iyi be.
Bunu aldık.
Böyle güçle dolup taşan bir silaha son teknoloji bir soğutma sistemi lazım. Peki bunu nerede bulabilirim?
Şurası soğutma sistemi gibi duruyor. Sıvı soğutma gibi. Ama burada gülücük var.
Aa, bu neymiş? En sevdiğim pervaneymiş. Gel buraya.
<laughs> Çok iyi seslendirme ya.
Şimdi dönelim eski dostum. Adı neydi bunun? Ha, galiba isim versem iyi olacak. Pamuk, Karabaş, Çomar. Ee, düşüneyim biraz.
Burada sanırım vanayı akıtmamız gerekecek. Öyle anladım. Bakalım. Aa yok, burada bir şey yapmıyoruz ki. Yok. Vanalarla etkileşime girilmiyor. Masaya geri dönelim.
Hadi en iyi yaptığım şeyi yapalım. Ee, ortalığı havaya uçurmayı saymazsak tabii.
<laughs>
Test sürüşüne başlayalım.
Silah hazır.
<laughs> Peki, <clears throat> bunun olmasını beklemiyordum.
Ben de bu kadar kolay olmasını beklemiyordum.
<gasps> Bu sıcak havadan kurtulmalıyım. Belki ocağın oralarda işime yarayacak bir şeyler vardır.
Bence burayı kesin kullanacağız ya. Aynen.
Oo, şuradaki tam silahlarıma layık. Ama önce gazı temizleyeyim.
Gazı temizleyelim.
Hmm, şunları dikkatlice oynatırsam hava akışının yönünü değiştirebilirim sanki.
Bu burayı kapatır. Kapattı. Bu da burayı kapatır. Bu da burayı kapatır. Tamam.
Koca bum bum, son parçana hazırlan. Yok, bu isim tam olmadı.
Etraftan gezdireceğiz gazı. Burayı boş bırakacağız. Vanalar düz olduğu zaman o yöne doğru gider. Zaten gerçek hayatta da böyle. Masaya koyalım şimdi. Taktık.
Çok güzel oldu ya.
<laughs>
Gözlerim yaşarıyor.
Tamam.
<laughs> Çok asabisin gergedan. Gergedan! İşte ben buna isim derim.
Ne oldu?
Peki ne oluyor şu an?
Şu maske olayını oldum olası anlamıyorum. Birini vuracaksam beni tanıması önemli. Ekko ve yancısı. Herif fena yumruk atıyor ya.
<laughs> Ekko dövmüştü ya bunu. Daha doğrusu dövüşmüşlerdi. Ama Ekko dövmüştü diyebiliriz. Burayı hallettik. Etkileşimli bir şey yok. Ha burası burası tamam. Aa, Ekko'nun mekanı burası.
Eminim burayı çok severdin Isha. Sessiz sakin bir yer. Aynı senin gibi. Özlüyorum seni. Neyin toplantısıymış bu? Ağaç ev iç tasarımı falan mı? İlk prototipimiz rampadan uçup lağım çukuruna düştü. Bir sonrakine su geçirmez yaptık. Bunca şeyi bu insanlar için yapıyorum ha. Geçmişi, bugünü ve uğruna savaşmaya değecek bir geleceğiyle Zaun. Güzel. Hadi Zaun'da bu işler nasıl yürürmüş gösterelim.
Bu görsel çok güzel. Üçüncü kısım da burada bitti. Beklemiyordum. Bu kısa sürdü. Daracık bir oda olduğu için diğer kısımlara göre çok daha basitti buradaki bulmacalar. Neyse, tam çözümde yapmış olduk. Üç kısmı birden bu videoda izleyebileceksiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Bu güzel görselle videoyu kapatalım.